Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün dört on Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Tüm güneş yükselen ay burcu boğa olan herkese harika bir hafta diliyorum. En güzel enerjileri sizlere gönderiyorum. Her şeyin hayırlısı, uğurlusu olsun. Bir an <laughs> telve yok zannettim. Şimdi burada ne var? Burada güzel bir açıklık var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın hane içerisinde bir kağıt konuşuluyor. Bu ister gideceğiniz yerin bileti olsun, isterse devletle alakalı kağıt, bilemiyorum. Sınavlarınız, mal mülk, tapu, para, kağıt, para. Bu şekilde belki evraklar, bir şeyler konuşuluyor. Ve bakın sanki ailede herkes birbirinin belirli hareketlerinden nefret ederken, herkes birbirinden belki bir parça uzaklaşmışken bu kağıt işinin olması, yani olacak olması diyeyim. Çünkü çok temiz, hem etrafı temiz hem de kağıdın içerisinde herhangi bir koyuluk görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Demek ki temiz. Ve sol tarafa yakın, yani hanedeki sıkıntıları düzeltecek ya da aileyi ister istemez belki belirli konularda birleştirecek olan hoş bir kağıt. Ha, belki doğum kağıdı falan bir şeyler de olabilir. Yani hani bebek geliyor diye ya da geldi diye e, böyle tekrardan bir barış olayları belki olabilir. Yani birçok seçenek var. Kim için para, kimi için iş ya da eğitim bilemiyorum. Şimdi e, böyle bir birleşme olayı var ve sıkıntıları belirli bir süreliğine belki de bir unutma olayınız olabilir. Çünkü bakın burada sol taraf hani dışarıya da yansımış. Belki aile büyükleri, belki çocuklarınız ya da başkaları varsa işte kardeşler sizinle ilgili dışarıda ya da hanenin diğer bireyleriyle ilgili dışarıda sizinle ilgili ya da birbirleriyle alakalı bir şeylerden yakınıyorlardı. Bu dışarıya da yansımış. Geçmişteki olayları da unutturmuş. Gelecekle ilgili bakın bir plan çizgisi. Çok kalın değil bakın, şuradaki gibi değil. Bir plan çizgisi oluşturmuş. Demek ki sevmediğiniz hareketler, davranışlar ya da sizin varsa bazı yanlışlarınız, öyle bir belki para geliyor ki sizi insanların gözünde mükemmel gösteriyor. Yani o paranın karizması geliyor ya da bir şeyleri yapmış olmanın verdiği o yükseklikle bütün yani varsa kusurlarınız, bunların hepsi böyle toz pembe olabilir. Ee, ve arkadaşlar bakın bu sağ tarafta bir yığın var. Kö- kötü değil, onu söyleyeyim. Sadece birazcık belki bir şeylere engel olabilir. Sağda görünüyor, o yüzden kötü bir engel değil. Yani şöyle söyleyeyim, Bir paranın geleceğinin haberi verildi. Hani o yüzden böyle bir güzellik var. Ama işte bir iki hafta beklememiz gerekiyormuş hesaba yatması için. Mesela hani böyle bir zaman engeli olabilir. Ha kötü mü? Değil tabii ki. Allah yani daha fazla versin. Güzel görünüyor. Yani sadece para değildir. Belki başka bir şeyinizdir. Ee, ama dediğim gibi yani bakın burada da görünüyor. Görüyor musunuz? Bir şey size resmen gelmiş. Yani yoldan baya baya geliyor. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar fiskos. Gerçekten fiskos. Yani çok böyle dip dibesiniz. Yani birbirinize resmen yani göbekten bağlısınız. O kadar samimiyet var. Artı bir taraf arkadaşlar daha fiziksel işlerde iyiyken işte tamam ben şu bilmem ne müdürlüğüne gider sorarım. Tamam hallederiz, alırız, yaparız. Biraz daha böyleyken bir taraf arkadaşlar hangisiniz bilemiyorum. Ee, bir tarafında bakın burnu uzun görünüyor. Yani daha olayların beyni şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım deyip e, liderlik eden olabilirsiniz. E, buradaki kişi böyle ve burnunun uzun olması hem fikir üreten kişi, fikir babası, fikir anası olabilir. Hem zekasını ortaya koyabilir ve zaten burnun uzun olması kişinin girişimci bir ruha sahip olduğunu gösteriyor. Hani bir şeyler yapalım, edelim, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Buradaki kişi de tamam yapalım, ben gider ararım, sorarım, e, hallederim. Belki biraz daha fiziksel işler, e, biraz daha belki bunlarla ilgilenen birisi olabilir. Bakın birbirinizi tamamlıyorsunuz. Biriniz beyin, biriniz fiziksel davranışlarda, eylemlerde bulunuyor ve bu anlamda çok güzel görünüyorsunuz. Ee, onun haricinde bakın sırtınızdan sizi destekleyen hem yollar hem de insanlar burada olabilir. O açıdan çok çok güzel. Dediğim gibi size baya baya bir şeyler geliyor sanki arkadaşlar. Hadi hayırlısı olsun. Beklediğiniz bir şeyler var mı diye sormak istiyorum. Pek böyle geri gitmeyi sevmem ama şu sağ tarafı bir genel olarak bitirmek istiyorum. Bakın şu gördüğünüz yer sizin belirlediğiniz yön. Bakın yön gayet güzel görünüyor. Yalnız burada ufak bir uyarı var. Ee, birileri tabii ki e, hani hiçbir şey yapmazlar ama konu ne olursa olsun kendilerine pay çıkaracak insanlar olabilir. Belki bir meslek sahibi olacaksınız bu dönemde. Hani kağıt belki bununla ilgilidir ya da gelen şey. Ee, burada işte bizim çocuğa da iş ayarlarsın. Sen benim iş arama sürecimde yanımda mıydın? Ya da ay bize de para verirsin vallahi ihtiyaç var. Sen bunu alırken bana sordun mu? Param var mı? Yapabilecek misin? Halledebilecek misin diye. Hayır. İşte bakın bir anda böyle tepeden inme insanlar karşınıza çıkabilirler. Burada tamamen tavır size kalmış. Görüşmediğiniz insanlar bir anda bebek oldu diye yok şu oldu, yok bu oldu, yok mal paylaşılacak, bir şey olacak. Tak diye karşınıza çıkabilirler. Dikkat edin. Bir de buradasınız arkadaşlar. Her şeye rağmen bir şeyiniz var. Ya bencillik demek istemiyorum ama şöyle bir davranış olabilir. Diyelim bir milyon para geldi. Yüzünü ayırdıktan sonra üç kişiyseniz üçe bölüyorsunuz.
Yani bir milyonu bölmüyorsunuz. Eski parayla söyleyeyim. Bir trilyonu bölmüyorsunuz. Yüzünü alıyorsunuz kendinize, ondan sonra bir bölme var. Belki haklısınızdır çünkü belki direkt size geliyordur. Bölmek bile mecburiyetinde değilsinizdir. Ama her şeye rağmen herkesten ayrı çizdiğiniz bir yol var. Bakın görüyor musunuz? Buradasınız. Adım atıyorsunuz. Tak yukarıya doğru okunuz. Yolunuz hazır. Düşünceler, düşünceler. Bakın nokta nokta görüyor musunuz? Herkesten ayrı bir de kendinizi düşünüyorsunuz. Bir de böyle bir şeyiniz var. Şimdi buraya geldiğimiz zaman kadın erkeksiniz fark etmez arkadaşlar. Sanki böyle birisi size bir çiçek mi veriyor? Tabii ki bu e, manevi değeri, maddi değil ama manevi değeri yüksek bir hediye olabilir. Ya da arkadaşlar çiçekler genellikle teklifleri anlatır. Hani barışma teklifi, evlenme teklifi, başka bir teklif hiç fark etmez. Genel olarak teklifleri anlatıyor. Devam ettiğimde burada göz, yani bir şey gözlüyorsunuz ama gözleriniz artık yani biri küçülmüş, biri büyümüş, bir tuhaf duruyor. Ee, bu da sizin çok uzun zamandan beri beklediğiniz bir şey var. İşte çocuklarım işe girsin, bana evlenme teklifi etsin, ben ona teklif edeyim, kabul etsin, şöyle olsun, böyle olsun, kazanalım edelim. Yani sürekli bir beklenti var. Ve bu beklenti arkadaşlar sizi çok yormuş. Ee, bu beklentiyle ilgili şöyle söyleyeyim. Ayın yedisi civarlarında bu beklentinizin yavaş yavaş karşılandığını, çünkü gelecek kısmında gözleriniz, bu beklentinizin dediğim gibi yavaş yavaş karşılanmaya başladığını e, görüp öğrenebilirsiniz. Ve burada ne var? Burada arkadaşlar bir at var. Atın da sırtında yükü var. E, atın sırtında yükünün olması demek sizin burada bulunduğunuz yerden, ya iş anlamında da olabilir, yer değiştiriyorsunuz. Ama bakın yükünüzle beraber. Şimdi soruyorum, e, sizin yükünüz nedir? Yani bazı insan der ki ya ben tabii ki yer değiştirdiğim zaman yük değil ama çoluğumu çocuğumu da tabii ki yanıma alacağım. Yani yük dediğim <laughs> bu. Yani atın sırtına koyabileceğiniz her şey diyeyim mesela. Evi olduğu yerden söküp götürmek değil. İşte eşyanızı götürürsünüz. E, çoluk çocuk, ana baba varsa götürecekseniz, işte eşiniz varsa onu götürürsünüz. E, bu şekilde bir olayınız olabilir. Bir yer değişimi olabilir. Onun haricinde iş yerinizde bir yükseliş olabilir. E, bir atağa geçme olayınız olabilir. Ve tabii ki arkadaşlar nasipleri anlatıyor, kısmetleri anlatıyor, bir muradınız olduğunu anlatıyor ve muradınız da arkadaşlar sanki kapınıza gelmiş, e hadi topla eşyalarını gidiyoruz diyor da siz onun sırtına tamam bekle şu valizimi vereyim de gidelim der gibi görünüyorsunuz. Yani kendinizi hazırlayın bazı <laughs> olaylara diyeyim. İnanılmaz güzel görünüyor. Yani bu kadar içinizin sıkılmasına rağmen etrafınızda çok güzel şeyler oluyor.
Onu söyleyeyim. Onun haricinde de bakın sizinle gelen birileri var. Yalnız değilsiniz. Onu da söylemek isterim. Arkanızda arkadaşlar üç tane haberci var. Ve sizin bakın çok özür dileyerek söylüyorum. Burada sanki bir şeye tutunuyorsunuz ve sürünüyorsunuz. Bakın kafanız, bedeniniz, ayağınız. Gerçekten süründüğünüz bir olay var. Belki bir şeylerde çok sürüncemede kaldınız. İşte evlilik teklifi edecek mi, edecek miyim? Ne oldu, ne olacak? İşte çok sürüncemede bir olay yani. Ne yapalım? Hani maddi anlamda sürünmek, hani sürünüp gidiyoruz falan o anlamda değil. Ee, yani size böyle artık e, acı veriyor, sıkıntı veriyor. Ee, yani sürüm sürüm süründürdü beni, yani sırf bu işi halledeceğim diye deriz ya. Biraz belki öyle, öyle bir şey var. Ee, onun haricinde bir iş var belki de, bir olay var ve siz bunun peşine takılmışsınız, ipi de bırakmıyorsunuz. O yüzden belki hani e, yorulduğunuz için artık e, <laughs> sürünüyor gibi görünüyor olabilirsiniz. Ama bakın hemen arkanızda çok güçlü bir aslan ve onun içerisinde de arkadaşlar dediğim gibi güzel haberleriniz var. Yani ben bu kadar bekledim. Ee, sonuç nasıl bir enerji görünüyor, nasıl olacak değil bakın. Nasıl bir enerji görünüyor derseniz çok güzel haberler alabilirsiniz ve çok güçlü bir haber alabilirsiniz diyebilirim. Burada da arkadaşlar bakın bir koltuğun arkası, yani makamın arkası, oturulacak yerin arkası artı oturma yeri. Yani makam mevki anlamında da bir yükseliş görünüyor. Geçmişi temizlemişsiniz. Geçmişle ilgili hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Açıkçası çok çok güzel. Ee, dediğim gibi içiniz yani biraz sıkıntılı. Tabağınıza anlatmışımdır diye hatırlıyorum. Burada bir E, T harfleri var. Bir de U harfi var. Şimdi adınıza soyadınıza bir de N var. Tamam. Ee, bu harflerde arkadaşlar sizlerde varsa birincisi e, beklediğiniz bir adalet, hem ilahi adalet anlamında hem de normal yani e, adalet anlamında bir şeyiniz varsa bakın yıldız, yıldızınız var. Gördünüz mü? Çok şanslı olacaksınız demek bu. E, yıldızınız gerçekten çok çok parlayabilir. Özellikle ayın dördü, özellikle ayın beşinde. Yani e, gerçekten arkadaşlar çok şanslı olacağınız bir dönem dersiniz. Bu harflerin hiçbir tanesi ne bende var, ne ailemde var, hiç ne partnerimde, hiçbirimizde yok diyorsanız bakın buranın dışındaki olanlardan mesela şurayı söyleyebilirim size. Burada iki tane gözünüz var ve bir şeyi gözlüyorsunuz. Ee, bu şöyle bir şey. Sağ tarafta olduğu için söylüyorum. Bu harfler kesinlikle adınızda soyadınızda kimse de yoksa, bakın hanede de kimse yoksa sizin böyle bir beklediğiniz bir şey var. Ama daha hani ağzınızı açmanıza gerek yok. Yani öf nerede kaldı bu kısmetim, nerede kaldı bu demenize gerek kalmadan, daha siz ağzınızı açıp bu konuda konuşmadan sanki sizin beklediğiniz bir şey e, hayatınıza gelebilir. E, onun haricinde iki rakamı çok görünüyor. Yani aşkla ilgili biraz sıkıntılarınız varsa ya da ilerliyordur arkadaşlar ama e, sizin çabanızla belki bir şeyler ilerliyor. Belki karşı tarafa sürekli bir sinir olma haliniz varsa e, burada bir güzellik olabilir. Çünkü dip dibe görünüyorsunuz. Birbirinize destek veren, sarılan bir haldesiniz. Yavaş yavaş düzelebilir.
Sağlıktan sadece bahsedeceğim. Ee, sağlıkta arkadaşlar sırt bel kısımları e, biraz çıkmış. Ee, hani burada dikkat edin diyeceğim bir şey yok. Ee, sadece hani ağır kaldırıyorsanız bilemiyorum, hani mecbur değilseniz kaldırmayın. İşte ilacınız varsa ona keza için. Doktora gitmeniz gerekiyorsa gidin bakalım, bir M R M R çekilecekse onu çekilsin, bir bakılsın ne var, fıtık mı var, neyiniz var. Bir bakılması önemli olabilir. Onun haricinde dediğim gibi tertemiz görünüyor. Ailede de hep konuşulan bir konu var. İkili ilişkiler ve üç rakamı, yani para, aile, işte bolluk, bereket konuları genel olarak. Bu açılardan da ben sizi şanslı gördüğümü söyleyebilirim. Dediğim gibi yani sizinle normalde iyi geçinemeyen insanlar bile sanki sizin yanınıza gelmeye çalışabilirler. O açıdan güzel yani. Ha, kabul edersiniz etmezsiniz size kalmış ama enerji olarak böyle bir şey görünüyor ve niyetiniz de bu arada seller sular gibi oldu zaten, gördünüz. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Bu arada yan duvarlar falan genel olarak temiz. Her şeyi içinizde böyle yaşıyor gibisiniz. Dışarıya hiçbir şey anlatmıyor. Bütün sinir, stres hepsi içinizde kalıyor. İşte bu da hem sizi sabırlı hem de bir o kadar depresyona sokabiliyor. Üzüyorsunuz yani kendi kendinizi. Ama etrafınız güzel görünüyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.